Popüler kültürün kölesi olduğum için bugün çakma Labubu çikolatalarını deniyorum. Bundan var ya hiçbir beklentim yok. Hani izlediğiniz videolarda e, ne bileyim Dubai'li çıkıyor, fıstıklı çıkıyor, içinde pişmaniye oluyor. Bundan öyle bir şey çıkacağına inanmıyorum. Ama inşallah tadı güzel olur yani. Paketini açıp bakalım. Çıkıyor, ne çıkıyor? Çilekli mi çıktı? Çilekli çıktı sanırım. Açalım da bakalım. Çilekli olan bu. Pembe. Kadayıf var içinde. Tadına bakalım. Fiyatı doksan beş lira. Mükemmel.